A B Finans Sorumlusu, Dijital Euro tasarısının iki bin yirmi üç başlarında geleceğini söyledi. Avrupa Birliği Finans Sorumlusu, Dijital Euro getiren tasarının iki bin yirmi üç gibi erken bir tarihte Avrupa Parlamentosu'nda masaya oturacağını açıkladı. Avrupa Komisyonu, iki bin yirmi üç yılında Dijital Euro tasarısının önerileceğini açıkladı. Politico tarafından ilk kez bildirildiği üzere, A K Finans Şefi Mairead McGuinness, çarşamba günü düzenlenen bir fintech konferansında Avrupa Birliği'nin dijital euro mevzuatına ilişkin resmi değerlendirmesini resmen açıkladı. Hedefimiz erken iki bin yirmi üç yılında mevzuat tablo Finansal Hizmetler Komiseri dedi. Önümüzdeki haftalarda hedeflenen bir yasama danışmanlığı. Avrupa Merkez Bankası E C B, iki bin yirmi üçün sonlarında bir süre beklenen bir prototip ile dijital bir euro için tasarımlar ve sistemler deniyor. Dijital bir euro uygulanacaksa euro bölgesi valilerinden onay mührü istenecektir. Yeşil ışık yakarlarsa dijital euro iki bin yirmi beş yılına kadar ihraç edilmeye hazır olabilir. Dijital euro, dünyanın dört bir yanındaki merkez bankalarının çok ciddi bir şekilde araştırdığı bir finansal araç olan bir merkez bankası dijital para birimidir. C B D C. C B D C bu artan ilgi. Yerel para birimleri sonunda cryptocurrencies artan popülaritesi zarar olacak artan endişeler ortaya çıkmıştır. E C B Yönetim Kurulu üyesi Fabio Panetta Kasım ayı ortasında yaptığı açıklamada, bu talebi karşılamazsak başkaları da bunu yapacak diyerek dijital avronun uygulanması yönünde baskı yaptı. Geçen yıl E C B araştırma yaptı ve dijital para birimleri hakkında bir rapor yayınladı. Dijital bir euronun faiz oranlarını düşürmeye, işlem süreçlerini hızlandırmaya ve nakit kullanımını azaltmaya yardımcı olabileceğini buldu. Dolaylı yararları ne olursa olsun, merkez bankaları halka kazanmak için zorlu bir mücadele bekliyor. İngiltere Ekonomik İşler Komitesi ve Almanya Merkez Bankası tarafından yürütülen araştırmalar, ankete katılanların çoğunluğunun hükümet destekli dijital para birimlerine fayda şüpheciliği ve hükümetin gözetleme korkularını gerekçe göstererek karşı çıktığını gösteriyor. Ama dünya çapında C B D C'si resmen ilgi Tayland zaten gelecek perakende C B D C için yönetmelik başlattı. Kenya Merkez Bankası son zamanlarda dijital bir şilin civarında kamu giriş arayan ile çıkarmış bulunuyor. Bahamalar Merkez Bankası, Ekim iki bin yirmide bir C B D C olan kum dolarını piyasaya süren ilk kişilerden biriydi. Bununla birlikte Çin, dijital para dünyasında ilk itici avantajı koruyor. Ülke, C B D C alanında ileriye doğru devam eden ve önemli sıçramalarla uluslararası toplumu geride bıraktı. Kaynak Cointelegraph nokta com.